İkinci soruya geçelim. Aile mesleği olarak çiftçilik yapıyoruz. Aynı zamanda Medipol Üniversitesi Eczacılık Fakültesi 4. sınıf öğrencisiyim. Güzel. Herkes gibi hayatımda güzel ve sıkıntılı yanlar var mutlaka. Bu mesajı atmamın sebebi hayatımda kimseye ilgi duyamamamdan kaynaklı kısaca hayatımı anlatayım. Adana'da yaşıyorum. 1.95 boyunda 100 kilo biriyim. 11 yıl lisanslı basketbol oynadım. Çoğu zaman kaptandım. O yüzden kızlarla alakalı sorunum hiç olmadı. Genel anlamda baktığımda her ortamda saygı gören, sevilen biriyim. Hayattan zevk alıyorum. İnsanlarla sohbetim ciddi anlamda güzel, sevilir sayılırım. Senin şu anda yaşın 23 falan o zaman. 2018-2020 arasında bir ilişkim oldu. Ondan sonra tabii ki hayatıma kızlar girdi çıktı. Sonrasında hatta düzenli ilişkim oldu. Kötü ayrıldık. O umurumda değil. Zaten 18-20 arasındaki ilişkimi unutmakta çok zorluk çektim. Şu an ne kadar umurumda değil desem de hayatıma yeni birini alamıyorum. Acaba geçmişteki ilişkine takık olduğun için mi alamıyorsun? Yoksa genel bir bıkkınlık halin var. Bakın ben bu bıkkınlık halini, kadınları geçiyoruz. Ben bu bıkkınlık halini gençlerde çok görüyorum. Bu iki şeyden olabilir. Bir, genel bir herkesin ülkede yaşadığı böyle bir acaba gelecek ne olacak, yoğun bir gelecek kaygısından dolayı umutsuzluk hali bir sebebi o olabilir. İkinci sebebi ise bazı şeylere çok üst modelde çok çabuk ulaştıysan bu da sende bir bıkkınlık hali yaratabilir. Hangisi olduğunu anlaman lazım. Tamam mı? Eğer bazı şeylere çok hızlı ulaştıysan, imkanın varsa, belki işte iyi bir aileden geliyorsun, belki varlıklı bir aileden, çiftçisin, sen okuyorsun, eczacı olacaksın, işte belki eczane açacaksın filan, spor yapmışsın, çevren var, kızlara ulaşmışsın filan. Belki ondan sonra bir doygunluk yaşamışsın içinde. Ulan bundan sonra ne olacak? Tamam bak. Kendini bir değerlendir. Hayatta nerede olmak istiyorsun? Şimdi şöyle bir çevrede misin? Neredesin sen? Adana'da mısın? Adana'dasın. Ben Adana'da 40 sene yaşadım. Şimdi çevreni değerlendir. Arkadaşlarını değerlendir. Nerede? Neredesin? Arkadaşlarının arasında neredesin? 5 tane arkadaşım var. Ben sana bir tablo çizeyim. 5 tane arkadaşım var. Tamam, sen okuyorsun. Güzel. Sınıfa gidiyorsun işte. Her şey klasik bir hayat çizeceğim sana. Klasik bir hayat. Nedir? Ama güzel bir hayat. Mutlu. Klasik bir hayattasın ama.
Gidiyorsun, hafta sonu arkadaşlarla buluşuyorsun. İşte biraz spor yapıyorsunuz. Biraz işte gidip takılıyorsunuz, işte herkes böyle kızlarla falan konuşuyor. Kafelere gidip oturuyorsun. Dersini çalışıyorsun. İşte aile, çiftçi ailesi büyük ailedir. İşte teyzenler geldi, amcanlar gitti falan, onlarla şey yapıyorsun. Peki. Bu mu sana bıkkınlık verdi? Bunu anlaman lazım. Bunun monotonluğu mu sana bıkkınlık verdi? Bence olay kadın olayı bile değil aslında. Tamam mı? Sen genel olarak bir bıkkınlık yaşadın. Bak, bir kadına kafayı takmışsın. Onu geç, onu unutursun. Genel olarak hayattan bir bıkkınlığın var. Yani bazı şeylere çok şey ulaştım. Her şey çok rahat. Abicim ailem iyi, varlıklıyız, iyi bir okulda okuyorum, spor yaptım. Ama şimdi bıkkınlık. Bu modelde misin? Bu modelde senin yerinde olmak isteyen pek çok insan var. Ha, bu bir insana söylenecek bir söz değildir. Bunu da size söyleyeyim. Herkes der ki insan böyle biraz canı sıkkındır kafası. Ama işte senin yerinde olmak isteyen çok insan var. Ama ben burada değil, ben burada olmak istiyorum. Onun için düşünüyorum. Yani senin yerinde olmak isteyen çok insan var demek, sen iyi bir yerdesin, kal orada kal demek. Tamam mı? İnsan var, içinde huzursuz olmalı. Eğer ki bu yaşadığın odaklanma sorununu, bak kızlar üzerinden bile konuşmuyorum. Hayatıma birini alamıyorum falan. Kızlar değil olay bence. Odaklanma sorununu çözersen belki de o içinde yaşadığın huzursuzluğu daha olumlu bir şeye çekebilirsin. Bir çevrene bak. Herkes çevrende comfort zone'da mı? Kıçını o kanepeye oturup abicim her şey mükemmel. Cumartesi günü işte Özsüt'e takıldık Gazipaşa'da, <laughs> tamam mı? Ondan sonra işte ne bileyim mangala gittik Toroslara. Karataş'a gittik denize filan. Böyle bir hayat mı yaşıyorsun? Bu seni mutlu ediyorsa zaten mutlu olma ama mutsuzsun. O içindeki huzursuzluğu daha iyi bir şeye çekebilirsin. Huzursuzluk bir enerjidir. Yani nereye çekeceksin? Abicim ben tamam arkadaşlarım çok güzel, her şey iyi ama ben daha üst bir modele geçmek istiyorum. Bu yüzden huzursuzum. Buradaki kadınlar böyle. Kafa olarak beni mutlu etmiyorlar. Tamam, güzel kızlar var, hoş kızlar var ama bu yetmez. Bakın üst model erkeğe kadının güzelliği, cinselliği yetmeyecektir. Daha farklı bir şey arar üst model erkek. Kadında da daha farklı bir şey arar. Hayatta da daha farklı bir şey arar. Yani sadece işte erkekler güzel karılar bulur. Bakacağız tabii ki mutlaka. Ama daha üst model bir şey arıyorsun. Tamam mı? Eğer içindeki huzursuzluk burada sana böyle itici bir görev yapıyorsa o zaman bunu kullanmalısın. Acaba daha farklı bir yere mi gideyim? Başka bir ülkeye mi gideyim? Değişik yerler, birazcık zorluk yaşayayım ya hayatımda. Güzel bir zorluk. Nasıl bir zorluk? Bavulumu alayım abicim. Güney Asya'ya gideyim. Bir ay orada. Kimse yok. Kimseyi tanımıyorum. Lisan da bilmiyorum. Buralarda takılacağım, düşüneceğim ne oluyor? Belki yeni bir şey bulacaksın. Ondan sonra ailem varlıklı. Avrupa'yı gezeyim. 2-3 hafta. Abi ben gidiyorum 3 hafta. Nereye gidiyorsun filan. Mangal yapacak. Böyle değil. Hayır. Ben gideceğim. Gez. Dünyaya açıl, orayı gör. Gençsin. Bunu yapabilirsin. Şimdi Bu arada birçok dostum var. Çoğu eskort, arada normal kızlar da var. Yani dostun mu eskort? Çoğu eskort. Değil mi? Eskorta takılma olayı vardır. Birazcık şimdi eskorta takılma da şudur arkadaşlar. Aslında şimdi erkeklerin gerçekten bir böyle bir cinsel ihtiyacı oluyor. Ama kadınların birazcık anlaması zor bu iş ama. Onun için bu fahişelik mesleği dünyadaki gerçekten en eski mesleklerden bir tanesi. Yani böyle gidip de Pompei'deki genel evden bahsetmiyorum ben size. Onun eskisinde varlık veya koruma karşılığı kadının erkeğe cinselliğini sunması 10.000 senedir var. Yani sonuçta yazının icadı 3. bin, 3000, milattan önce 3000. Ondan öncesinde de mutlaka vardı yani. Adam gelip mamutu getirip kadından cinsellik alıyordu. Korumayı cinsellik alıyordu. Mutlaka. Belki eski evlilikler bile böyle oldu. Adama cinsellik sunayım, bu hep benim erkeğim olsun, adam beni korusun. 20.000 sene önce belki böyleydi. Bilemiyoruz. Yazılı kayıt yok ama tahmin edebiliyorum. Eskort olayı tamamen, şimdi eskort olayının iki tane aşaması var. Bir tanesi tam cinsellik yaşıyorsun, tamam, işte bir boşalma, orgazm oluyor, rahatlıyorsun falan filan. Tamam mı? Tabii bir boşluk var. Kadınlar bunu anlayamıyorlar. Kadınlar diyor ki işte duygusal olarak birlikte olmadığın bir insanla nasıl işte cinsel olarak birlikte. Erkeğin kafa farklı çalışıyor. Erkek için o bir işlem bile olabilir aslında. Zaten eskorta sevişmek için para vermiyorsun. Gitsin diye para veriyorsun. Kalmıyor çünkü. Birliktelik gerçekleştirdi, gitsin diye. Üstüne bir külfeti yok aslında onun. Desteklediğim için söylemiyorum. Sadece olayın düşünme mekanizmasını anlatıyorum. Ben burada desteklesem de desteklemesem de fahişelik mesleği on binlerce senedir var ve on binlerce sene gene olacak. Tamam, değişik anlamda fahişelik. OnlyFans de bir fahişelik. Bu şekilde. Şimdi yani kadının vücudunu meta olarak satması her şekilde bir tanım olarak fahişeliktir. Yani illa penetrasyon olmasına gerek yok arkadaşlar. Görsel olarak gösterdim ama bir tane var yani. Kezban Psikoloji o da gösteriyor böyle görsel şeyler falan. Fakat eskortta şöyle bir olay var. Eskortta erkeğin ulaşma gücünü, bir şeye ulaşma gücünü yok ediyor aslında. Yani sen o kadar rahat bir şekilde geliyor ki parayı veriyorsun, geliyor, işlem tamam gidiyor. Peki mücadele nerede? O mücadeleyi yok ediyor aslında insanda. Ve belli bir zaman sonra çok fazla eskortla birlikte olan erkeklerde kadın erkek ilişki dinamiklerinde bozulma olacaktır. Onu söyleyeyim size. Çünkü bir kadınla ilişkiye girdiğiniz zaman, yani hayatınızdaki kadınla bir şekilde o duygusal süreci, yani böyle duygulu işte çiçek böcek falan bunu demiyorum size.
Böcek deyince aklıma bir şey geldi. Geçen gün elime bir kelebek kondu da <laughs> onun videosunu çekmiştim. Hakikaten böcek var ya. Bu çiçek böcek süreci değil. Ama yine de pair bonding diye bir şey olması lazım. Yani kadının erkeğe bağlanması, erkeğin kadına bağlanması. Ama o bağlanma bile aynı değildir. Ama erkek kadına farklı bir şekilde bağlanır. Kadın da erkeğe farklı bir şekilde bağlanır. Erkek kadına kadınsı gibi bağlanmaz. Ama o bağlanmanın oluşması lazım. Daha böyle sevgi dolu, koruyucu bir şekilde bağlanması lazım. Kadının ise erkeğe saygıyla ve itaatle bağlanması lazım. Ama tabii mutlaka sevgi, sevişme, öpüşme, koklaşma var. O ayrı bir şey. Ama olayın cinsel kısmı olacaktır. Fakat çok fazla eskorta gidersen kafan bulanacaktır. Bak bu aynı ne biliyor musun? Bilgisayar oyunu oynamakla eskorta gitmek arasında hiçbir fark yok. Tamam. Nasıl? İkisi de sana bir şekilde kafada dopamin salgılatıyor. Bir şekilde hazzı yaşıyorsun. Bilgisayar oyunu işte oynayıp da ne bileyim işte bunu ödül olarak kazandım, 10 puan aldım bilgisayar oyununda. Tamam. Gerçek hayatta böyle bir şeyi kazanma isteğinden vazgeçiyorsun. Çünkü kafa şöyle koşullanıyor. Ben başarılıyım. Nerede başarılısın? İşte bilgisayar oyununda başarılıyım ben. Sen onu gerçek hayat başarısı zannediyorsun. Kadınlarla ilişkinde de eskortla birlikte olduğun zaman işte ben kadına ulaştım. Hayır, ulaşmadın. Gerçek hayattaki kadın farklı. Sen o eskorta ulaştığın kadın aslında bir meta. Bu şekilde kafan bulanır. Tamam mı? Çok fazla gitme. Yani çok fazla birazcık azaltmaya çalış falan. Azaltmaya çalışıyorum falan gibi. Yani bu bağımlılık yapar belli bir zaman sonra ve seni o rahatlığa sokar yani. Ama gerçek kadına ulaşmak için yapabilirsin bazı şeyleri. Bu enerjini ortadan kaldıracaktır. Yani yapma. Bir de eskort ortamında falan çok fazla gerçekten hastalık hastalık olabilir. Yani bunlar çok tehlikeli işler. Onlara hiç girmemenizi öneriyorum. Bir de devam ediyoruz. Bir de günümüz kızları görünce toksik feminenite bizim yaşlarımızda çok yaygın olduğundan ötürü heyecanlanamıyorum. Doğru. Yani şöyle, ne yazık ki bak bu da kadınlardan kaynaklanan problem. Bak kadınlar iyi dinleyin. Ne kadar objektif anlatıyorum. Deminden beri bak arkadaşımı mahvettim, tamam mı? Haklı olarak kızıyorum yani. Ama bak önce biz kendimize batırıyoruz. Biz kendimizi suçlamaya çalışıyoruz. Yani suçlamak değil, hatalarımızı görelim. Bunu, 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 bunu yapma diyorum erkeğe. Fakat bir de sizden kaynaklanan problemler var. Bak arkadaş diyor ki toksik feminen kadınları görüyorum diyor. Ve o yaş bandı 25. Kadınlarda kafa bulanık. Artık gerçekten erkekler sizi istemiyorlar yani. İstemiyorlar yani. Öyle bir duruma geldik ya. Tam cinsel olarak istiyorlar. Öpüşelim, koklaşalım. Ama o pair bonding Birleşim bunu istemiyorlar. Çünkü o kadar büyük problemler getiriyorsunuz ki ilişkilere. Akıllı bir erkek sizi hayatınıza almaz. Net olarak söylüyorum. Ve günün sonunda size patlar bu. Sonuçta adam en son, en son çare, tamam ben artık diyor çalışacağım edeceğim işte ailem, çiftçi, varlıklıyız, şudur budur filan. En kötü ihtimalle eskorta giderim. Bitti. Kadın hayatta yalnız kalır. Kadın birleşecek, çiftleşecek adam bulamaz mı? On binlerce dışarıda fırla. Kimse seni tutmuyor. Ama amaç bu değil. Ve sonuç bu olmaması lazım bir kadın için. Olduğu zaman zaten işin içinden zaten çıkış yok kadınlar. Bir kızla konuşsam, adam etsem hizaya gelecek olan illaki var. Şunu da söyleyeyim. İnsanları hizaya getirmeye çalışmayın. Bazen ince ayar vermeniz gerekebilir. Ama o hamuru iyi değilse, kafadaki koşullanma iyi değilse çıkış olmaz kadın için. Tamam mı? Ufak tefek ince ayarlar olabilir. Kadınlar zaten erkekler tarafından yönlendirilmeyi isteyeceklerdir. İstedikleri kadar erkek bizi kontrol eder. Şimdi kontrolcülük farklı bir şey. Doğru yola yönlendirme farklı bir şey. Kadın bunu ister zaten. Ufak tefek bunu yapabilirsin. Güzel bir şekilde yapabilirsin. Zaten akıllı bir kadın hayatındaki erkeği örnek alarak onu bir maskülinite sütunu olarak görerekten onun yönünde yaşayacaktır. Kadın da bunu istiyor zaten. Ama erkekler de bıkmış artık, uğraşmaktan bıkmışlar. Çünkü belli bir noktaya getiriyorsun kadını. Ondan sonra gene fabrika ayarlarına geri dönüyor. Bir yere getiriyorsun gene fabrika ayarları, gene fabrika ayarları. Toplum çöküyor aslında şu aşamada. Çok trajik bir şey bu. Diyorsun ki fakat o ruhu kendimde göremiyorum. Ciddi anlamda bir isteksizlik var. Yavaş yavaş alkol problemi olabileceğini düşün. Bak şimdi daha da kötü aşamalara giriyorsun abiciğim. Bak. Sende hayattan bir vazgeçmişlik var. Olay kadın olayı bile değil aslında. Ben sana bak daha önce söyledim. Senin o içsel rahatsızlığını, o enerjini farklı bir şeye çevirmen lazım. Belki ortam değiştireceksin abiciğim. Bunu acilen yap. Bak önümüz yaz tatili. Derslerin yok, bir şeyin yok, tamam mı? 3 hafta ayrıl. Git Adana'dan bin abicim Şakirpaşa Havaalanı. İstanbul aktarmalı. Neyse Pegasus'la mı uçuyorsun bilmiyorum. Avrupa'ya git. Balkanlara git. Fransa'ya git. Cebine paranı koy. 3 kuruş 5 kuruş. Gez. Dünyayı gör. Olay orası değil sadece. Dünyada farklı yer. Onu bırak. Türkiye'nin farklı bir yerine git ya. Atla arabana. Birkaç gün gez. 5 gün, 6 gün. Saçma sapan hiç böyle insanların duymadığı yerlere git. O kadar güzel yerler var ki Türkiye'de böyle tür antik kentler falan var. Anadolu zengin yani. Gez. Yanında kadın da olmasın. Yanında Hiçbir belki erkek arkadaşın bile olmasın. Bir tane kitap al. Bir şeye odaklanmaya çalış. Çünkü bu alkol buna dönüştüğün işin içinden çıkamazsın abiciğim. Bak bu benim çevrede çok gördüğüm bir paterndir arkadaşlar. Alkolizm gerçekten bir problem ve sanki marifetmiş gibi alkol alıyor insanlar. Bir erkeklik göstergesi, bir statü göstergesi gibi alkol alıyorlar. Abi işte toplandık, ne yapıyoruz, içiyoruz filan. Ve böyle ortamlara geldiği zaman bir yere gittiğin zaman ben mesela lise arkadaşlarımı görüyorum. Bu hayatı yaşamışlar. Abi adamlar böyle göbekler böyle olmuş ya. 45-50 yaşında kalbine stent taktıranlar var. Yani sağlık problemi olacaktır. Kendinize şimdiden bakmanız lazım. Alkol içtik, şey yaptık filan. Böyle görüyorum erkek gruplarını. Alkol alıyorlar. Şekil yapmaya çalışıyorlar. Şimdi öyle bir tarif etmem lazım aslında. Şimdi burada zamanım yok ama keşke Tolstoy olsaydı, çok güzel tarif ederdi yani. Böyle sokakta da görüyorum. Marmaris'te de çok fazla bu gençlerden. Kadına ulaşamıyorlar. Betalar. Odaklanma problemleri var. Fakat hayatta bir yere tutunmaya çalışıyorlar. Farkındayım. Ama tutunacak, onlara mentorluk yapacak birisi olmamış. Ortaokul, lise, üniversite olmamış. Ailede bile anne baba olmamış. Bu ülkede büyük bir mentorluk eksikliği çekiliyor, farkındayım. Ben size verebildiğim kadar vermeye çalışıyorum bunları. Anlamanızı sağlıyorum. Ama bir şeyden sizin çıkmanız lazım. Söylediğim şeyleri temel olarak alın ve çevrenize bakın. Bu gençlerden çok fazla var. Ve çevrelerinde en kız bile yok. Hasbelkader bir kızla çıkıyorlar, tamam mı? Ve kız genelde gold digger. Yani ne? Adamın parasını kullanıyor. O mekana gidelim, bu mekana gidelim. Onu gezdiriyorsun, mezdiriyorsun falan. Erkeklerin giyinişleri aynı. Kadınların giyinişleri aynı. Tamam mı? Neymiş? Yanımda kadın var. Artık orada cinselliğe bile ulaşmak için değil. Yani burada bile gerçekten şunu bile yapsan, bak hakikaten saygı duyarım ya. Mesela ben eskorta gidiyorum diyorsun, tamam. Ben kadınlarla çok sıkıldım. Niye? Çünkü vaktimi çalıyor. Kitap okuyamıyorum. Müziğimle ilgilenemiyorum. Bilmem ne. Saygı duyuyorum. Tamam. Veya bir tane işte böyle öp buddy'm vardır. Buddy buddy öpersin arada. Arada buddy yaparsın, arada öpersin falan. Olabilir. <laughs> Zaten gidip de bu yaşlarda bir kıza kapılma. Ama o kendi çevrenin oluşturduğu rehavetin içinde alkol aldım, mekana gittik, oturduk işte abi nasılsın falan. Herkes aynı giyiniyor, herkes aynı berbere gidiyor, sakal tıraşı aynı, pantolonlar aynı filan, marka giyinmeler. Tipik yani böyle. Instagram'da resimler. Senden bahsetmiyorum. Genel olarak bundan. Ve bu işin içinde sen bir de bu kokteyle 24 yaşında alkolizmi katarsan senin bu işten çıkışın yok abicim. Kötü bir evlilik yaparsın, boşanırsın, mahvolur gidersin. Birazcık hayatını aç kırman lazım. Dünyana açılman lazım dünyada. Tamam mı? Bunu yap. Bir odaklanma noktası bu.